Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde güzel paylaşımlarla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için herkesin sevimlisi, gülüşüyle herkes tarafından sevilen Yağmur Tanrısevsin'den özel ve güzel paylaşımlarla videolar hazırladım. Umarım böyle videolarımı çok beğenirsiniz. Yağmur Tanrısevsin'in özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek için kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız Yağmur Tanrısevsin'den güzellik dolu paylaşımlar ilk kez siz izleyebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Hadi sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın, izlemede kalın.